Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar. Rabbim hayırlısıyla tutmayı nasip etsin inşallah. Evet arkadaşlar, çiçeklerimin son hali maalesef saksılarım hepsi boş. Çünkü çiçeklerim hepsi çürüdü. Son don olayı maalesef çiçeklerime vurdu. Çiçeklerim hepsi gitti. Bunu da yeni aldım. Koydum saksıya, ektim. Bunları da hepsini aranjman olarak şu büyük saksıma alacağım. Çünkü yer çok küçük küçük oldukları için yer kaplıyorlar. Hepsini bir araya toplayacağım. Maalesef şu saksılarım hepsi çoğu boş kaldı. Bu da sakız sardunya yeni aldım. Bu da Rex Begonia yaprak güzeli. Bunu da yeni aldım. Ekeceğim inşallah. Evet arkadaşlar, çiçeklerimin durumu bu sene hiç iyi değil. Şu çiçeğim de böyle çürüdü gitti. Şunu da komple çıkaracağım içinden. Yeniden ekimini yapacağım. Ondan birkaç parça koparmıştım. Böyle suya koymuştum köklendirmek için. Yeni yeni köklenmeye başlan-, başlamışlar. Böyle vallahi bu seneki durumları böyle mahvoldu gittiler yani. Poşet de üstüne koymuştum, poşetlemiştim. İçeri aldıklarımı alamadım çünkü yer olmadığı için koyacak yerim yoktu. Hepsi balkonda. Öyle poşetledim. Poşetin üstüne de battaniye serdim. Ama yine de çiçeklerim gitti yani. Sardunyalarım daha yeni yeni filizlenmeye başladılar. Bu da kalanşom tomurcuklanmış. Birkaç tane böyle içinde doğru düzgün kaldı. Böyle işte arkadaşlar, maalesef ki yeni yeni filizlenmeye başlıyorlar. En azından kökleri biraz, birkaç tanesi kökleri kaldı böyle. Bunlar da aloe veralarım. Bir tek bunlar sağlam kaldı, kaldı işte. Evet, bunların da saksı değişimini yapacağım. Daha yeni aldıklarım. Yeniden ekim yapmaya başlayacağım inşallah.
Şunda ara, güzel bir aranjman yapacağım. Hiç yapmadım. Bir yapayım dedim. En azından ortalıkta toparlanmış olur. Böyle küçük küçük saksılarda yerim olmadığı için koyacak yer yok. Koyamıyorum. Çok yer kaplıyor. Böyle. Havortia çiçeğim bir türlü büyümedi. Hiç kendine gelmiyor bir türlü. Böyle küçük yanında iki tane yavru vermiş. Evet arkadaşlar, şimdi bir iki tane böyle, böyle toprağım da hazır aslında, yapacağım ama bir ayarlayabilirim, ayarlayayım. Ondan sonra aranjmanını yapacağım. İnşallah onlar da onları da kaybetmeden. Ve şunun da saksı değişimini yapacağım. Yeni aldım. Bir hafta oldu. Bu da iki gün oldu alalı. Yeni. Böyle işte. Evet, biz aynı harabe gibi olmuş balkon. Çiçeklerim resmen tadilata girdiler. Saksılarım. Allah izin verirse inşallah hepsini tekrardan ekimini yapacağım. Güzel güzel çiçekler ekeceğim inşallah. Bu videomda bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.